Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Criminal Case'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi Vanessa Carter'la konuşacağız ama onun için bir yıldızımız gerekiyormuş. Hemen o zaman bir yıldız alalım. Gidelim alalım hemen. Şunu oynayalım bakalım bu nasıl bir şeymiş. Ben video dışında oynayamadım pek. Farkı mı bulacağız? Aynen. Ona modu zor. Bir tane bulduk, güzel. İki tane bulduk, güzel. Başka. Aa, gözümüzün önünde görmüyoruz. Video dışında oynayamadım. Zaman vakit bulamadım. Dedim bari videosunu çekeyim, video olarak videoda oynayalım. Şimdi şu bir, şu iki abicim. Şu üç abicim. Başka. 4, 5. farkımız dedi. O da bu. Ulan 91 olmuş be. Bir tık daha iyi oynayabilseydik hızlı. Dolardı büyük ihtimal. Neyse. Hemen şey yaparız gene. Yılan var zaten. Gene kuş. Gene bu. 3, 4, 5. Gidelim hemen şu Vanessa Carter'la bir konuşak. Hayda. Kızın kalbini satmışlar lan. Oğlum bundan ne kadar cani. Şerefsizlik.
Pasta orada, peçete orada, üç tekerlek bisiklet. O ne lan? Ama bu da. Olta. Hemen bir yıldız daha alalım. Pasta, peçete, terlik ayna. Terlik büyük ihtimal o. Ayna burada. Pizza ve hamburger. Pizza nerede? Nerede? İnceleyelim bakalım. Kalbi bulacağız. Aha, kalp burada. Aha, kalbi bulduk. Yuh, 6 saat sonra. 6 saat sonra çıkacakmış. O zaman biz bir el daha oynayalım. Biz verelim. Enerjileri bitirelim yani. Ondan sonra bir sonraki bölümde artık teneke kutusu nerede lan? Bunu bir yerde görmüştüm sanki ama. Nerede acaba? <coughs> Ha, burada. Evet, bütün enerjilerimiz de bitti. Bugünlük bu kadar. Kızın kalbini bulduk. Annesine kızın kalbini satmışlar. Çok canilik yani. Artık zaten 3. bölümdeyiz. 3. bölümde yarısı tamamladık. Büyük ihtimalle bu bölümde katili bulacağımızı düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Zaten bir de delilimiz kaldı. Katili daha da yaklaşıyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Sizden bu videoya bol bol beğeni ve yorumlar bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.